Oyunza kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün bu gizli kaleden kaçmaya çalışacağız. Evet, yanlış duymadınız. Buradan kaçmaya çalışacağız. Yanımda arkadaşım Hello Neighbor var. Hello Neighbor, ne haber? İyiyim. Hadi buradan kaçalım. Artık evime dönmek istiyorum. Tamam Hello Neighbor, merak etme. Evine döneceğiz. Evet arkadaşlar, böyle videoların gelmesini istiyorsanız videoyu beğenmeyi ve abone olmayı sakın unutmayın. Evet, Oyunza kanalında böyle çok daha fazla video gelecek. Lütfen videoyu beğenin. Hadi ben kaçtım. Hadi sen geç, hadi sen geç. Tamam, çok sağ ol Hello Neighbor. Vay be. Oo, nereye geldik böyle? Olamaz. Kilitli kapılardayız. Yine çıkamıyoruz buradan. Bu gizli kaleden nasıl çıkacağız biz? Acaba buradan mı çıkacağız? Hadi hadi gel deneyelim hemen. Ben çıkıyorum. Görüşürüz. Hayır, sakın bensiz gitme, sakın. Hay, yanlışlıkla düştüm ya. Hemen çıkacağım. Hop. Ay, ben de çıkamadım ya. Ama az daha çıkmak üzereydim. Bak şimdi, bak nasıl geliyorum. Of of of, nasıl yapacağız? Buradan bir çıkış yolu olmalı. Burası da burası da kapalı. Oo, ne yapacağım ben böyle? Acaba bunu böyle koyup köprü yapabilir miyim? Olabilir mi sizce arkadaşlar? Şöyle bir deneyeyim. Şöyle çıkacağım. Hop, hayır, ayarlayamadım. Hadi sene gel, bak nasıl geçtim. İnanmıyorum, nasıl geçtin oraya? <laughs> Kaçıp kurtuluyorum senden. İlk ben bitireceğim. Hello Neighbor kazanacak. Hayır kötü komşu, hayır kötü komşu ya. Ben sizi gitme. Tamam tamam geldim, merak etme. Nasıl yapacağız şimdi, buradan nasıl çıkacağız? Bunları böyle bükerek. Ya iyi misin sen? Bunlar çok sağlam. Bunlar öyle bükülerek olmaz. Yani ne bileyim, şöyle bükerek belki yapabilirdik. Of of ya. Neyse hadi biraz dene bakalım. Olmuyor olmuyor. Gerçekten çok zor. Bir şey gerekiyor. Hadi gel yardım et. Tamam yardım ediyorum. Şöyle, şöyle mi tutacağım? Evet, öyle tutup yana doğru çek. Hayır, bunlar çok sağlam. Ben o kadar güçlü değilim. Yaparsın, merak etme. Bence bence bir şey lazım arkadaşlar bize. Şöyle bir şeyle olabilir mi sence kötü komşu? O nedir öyle? Aa, belki olabilir bak. Dur getir bakalım, getir getir. Nasıl yapacağız? Şöyle koyayım mı? Aferin, araya sıkıştırman lazım. Önce geri getir. Hadi şöyle ucundan tutalım. <laughs> Çok güzel oldu. Bu gerçekten güzel oldu. Böyle mi tutalım, böyle mi itelim? Evet, it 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 it. Evet, çok güzel oldu bence. Şimdi ne yapacağım? Çabuk bunu yana doğru çevir. Ben tutuyorum. Ama bu çok yüksek. Ben tutamam ki böyle. Tamam, indirdim. Al bakalım. Hadi bakalım, ben yapıyorum arkadaşlar. Hadi kötü komşu yardım et. İnanamıyorum, bükülmeye başladı. Aa, olacak mı? İnanmıyorum, gerçekten oldu. İnanamıyorum arkadaşlar, gerçekten bükmeyi başardık. Çok iyi bir ikili olduk seninle.
Ama öyle fazla heyecanlanma. Bir daha seninle gizli kaleye gelmem. Hayır, gelsen çok iyi olurdu bence. Buradan şimdi çıkmayı... Oo, işte gizli kale. Buradan çıkmayı başarabilecek miyiz sence? Evet, başaracağız. Önce o kaleye girmemiz gerekiyor. Bunu başarmalıyız. Tamam, hadi hemen şunu çevir de geçelim karşıya. Tamam tamam ama gel şuraya bak. Kocaman bir duvar. Bu duvarın arkasından geçmemiz gerekiyor. Nasıl yapacağız biz bu işi? Bence yaparız. Bence duvarın üstünden atlayalım. Evet, gerçekten de çok iyi fikir. Duvarın üstünden atlayalım. Tamam, şu taşları atayım. Çek bakalım mancını, çek bakalım. Gideceğiz buradan. Hop, şöyle getir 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 getir. Hadi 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 dostum, gidelim gidelim. Şöyle çektim, tamam. Şimdi döndürelim arkadaşlar. Hadi bakalım döndürelim. Şöyle çıktım. Heh, hadi beni uçur. Ama senin de gelmen lazım Hello Neighbor. Olmaz, sen git. Hayır hayır, senin de gelmen lazım. Çabuk yanıma atla. İyi peki madem atlıyorum. Evet arkadaşlar, hala videoyu beğenmeyen kaldı mı? Videoyu beğenmeyen kaldıysa böyle çok eğlenceli videolar için videoyu beğenebilirsiniz. Ve Oyunza kanalına abone olabilirsiniz. Biz uçuyoruz. üç, iki, bir. Hazır mısın? Hazırım hazırım. Fırlatsana hadi. Bir dakika bir dakika bir dakika, ben çıktım yanlışlıkla. Fırlatıyorum. Uçuyoruz. Uhu! İnanmıyorum arkadaşlar. Resmen uçarak kaleye geldik. Vay vay vay, gerçekten çok sert bir iniş oldu ama kaleye gelmeyi başardık. Evet evet Hello Neighbor, gerçekten de başardık. Kötü komşu ya, biz buradan nasıl geçeceğiz? Şöyle geçebilir miyiz? Geçeriz geçeriz, hiç merak etme sen, hiç merak etme. Şöyle şunu aldım mıydı? Ay geçemiyorum ki. Şöyle itelim. İt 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 it. Hayır, böyle mi iteceğim? Evet dostum, öyle iteceksin. Hadi çek bakalım şunu. Şöyle çektim, hadi çık bakalım. Çıkıyorum, çıkamıyorum, düşüyorum. Beni tutmuyorsun ki sen bir türlü. Ya tutuyorum işte ama çok ağırsın, böyle olmaz. Bunu gidip şu duvara vuralım ve kalenin duvarını yıkalım. Ama biz o duvarı geçmedik mi zaten kötü komşu? Geçtik ama olsun, yıkalım orayı. Haklısın, belki bir daha geride kalırsak geçebiliriz ama biz bunu nasıl çevireceğiz şimdi? Çabuk şunu düşür. Hop, aa, omzum. Omzuma çarptı. Yavaş olsana kötü komşu. <laughs> Tamam merak etme. <laughs> Şimdi duvara gidiyoruz. Hazır mısın? Be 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 duvara gidiyoruz. Ha, hadi bakalım. Ay yanlış gidiyorsun, yanlış. Sağa dön, sağa dön. Şimdi düz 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 düz. üç, iki, bir. Dur bakalım. Hadi küt. Hiçbir şey olmadı bu duvara. Bu duvar çok sağlammış. Of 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 ya. Ben sana dedim bu duvar çok sağlamdır diye. Üstünden atlamalıyız dedim bak. Üstünden atlayarak gelebildik. Şimdi şu tarafa doğru itelim. Hadi bakalım gidiyoruz. Çabuk çabuk çabuk, çek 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 çek. Ah, buraya koy bakalım. Hah, buradan yukarı doğru geçeceğiz, tamam mı? Tamam.
Önce sen mi çıkacaksın ben mi? Önce ben çıkıyorum. Şöyle geçtim. Çok güzel çıktım. Şimdi şöyle ay çıkamadım. Ay arkadaşlar ben de çıkamadım. Aa çıkmaya başardım. Bak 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 tepedeyim. Hadi bakalım ben de çıkıyorum. Ay bu çok yavaşmış ya. Of ben nasıl çıkacağım? Hadi sene bir saat seni mi bekleyeceğim ben? Tamam tamam geliyorum, şöyle çıktım. Ay hadi bakalım. Hayır çıkamıyorum ben. Ben ne yapacağım burada? Kapıyı aç bana, kapıyı aç. Burada kısılı kaldım. Of of tamam kapıyı açıyorum. Kapıya doğru gel. Bak buradayım. Neredesin neredesin, seni göremiyorum. Bak buradayım dedim ya, şuradan kapıyı açacağım. Aa çıktım galiba. Aa açtım, gel bakalım. Aa şaka yaptım, kapadım. Bakayım. Aha, buradasın işte, yakaladım seni. Aferin sana. Şimdi ne yapacağız? Buradan nasıl gideceğiz? Burada biri mi var acaba? Dur bakayım, bir içeri gir bakayım. Bir gir gir sen bir gir içeri. Ne var ki içeride? Aha, sana şaka yaptım. Kapıyı arkandan kapayacağım. Aha kapayamadı ki. Ben yine geçtim. Ne kadar uzunsun böyle ya. Hello Neighbor'la bir eğlenceli oyun oynatmadın ha. Hadi bakalım şimdi nereye gideceğiz? Hello Neighbor sen karar ver. Zaten bütün oyunu da ben geçtim arkadaş. Olur mu ya? Ben dedim duvarın üstüne atlayalım diye. Şimdi yukarı gel bakalım, yukarı. Bak burada kalemiz var ve bu kaleden etrafı seyredebiliyoruz. Vay bu gözcü kulesi mi? Evet şimdi bak sana ileriyi göstereyim. Ama buradan geçerken çok dikkatli ol. Duvardan geçerken çok dikkatli ol. Yavaş yavaş yürü. Bak böyle çıkacaksın işte, gördün mü? Aa böyle mi? Oo ikinci gözlem kulesi. Buralar çok güzelmiş ya. Buradan karşıya geçebilir miyiz? Bak kısa yol varmış. Hayır, arada bir nehir var. Nehirden geçmemiz lazım. Oo evet arkadaşlar gerçekten de doğruymuş. Arada bir nehir var. Buradan geçmemiz imkansız. Evet o yüzden buradan geçemeyiz. O yüzden işte ilk baştan geçmemiz gerekiyor. Bana yardım etmen gerekiyor. Bunu beraber başarabiliriz. Eyvah ya ben suya düştüm dostum. Of of ben sana dedim oralara gitme diye ya. Şimdi ben burayı nasıl geçeceğimizi çok iyi biliyorum. Beni takip et. Tamam ne yapayım ben ben ne yapayım? Bana o bir tane büyük şey vardı ya tekerlekli, onu getir bakayım. Tamam hadi hemen gidelim, koş koş koş. Neredeydi o? Ha işte buradaymış. Tamam şimdi bunu alıyoruz. Bunu götüreceğiz, tamam mı? Tamam tamam merak etme. Hadi gidelim. Ama önce buradan mı çıksak? Buradan çıkacak ne yapacağız ki? Bakayım. Ha şimdi anladım. Karşıya geçeceğiz. Ben bu oyunu çözdüm çözdüm. Çözdüm mü? Evet çözdüm. Ama önce gel bakalım buraya bir gir bakayım. Ya kesin yine kapıyı kapayacaksın. Bu sefer çok hızlı oldum. <laughs> Ha ha ha. Bu sefer kapıyorum. Bak buradayım. Ama buradan da çıkış var. Ben buradan da çıkabilirim. Ama oradan çok uzağa gitmiş olursun ve buradan geçemezsin. Olamaz. Kapıyı aç, kapıyı aç Hello Neighbor. Yine başladın şakalara Hello Neighbor. Kapıyı aç. Hop işte buradayım. İyi bakalım. Şimdi şuradan karşıya nasıl geçeceğiz? Bilmiyorum ki nasıl geçeceğiz. Şöyle zıplayarak geçebiliriz. Hayır hayır. Bence, bence o dediğin şeyi kullanacağız ve evin üstünden tırmanacağız. Oo çok mantıklı fikirmiş bak. Hadi gidelim.
Şöyle alalım şunu onu. Koş koş koş. Hadi gidelim koş. Oo, senle gerçekten çok iyi bir ikili olduk ya. Öyle hemen heveslenme. Hello Neighbor öyle herkesle oyun oynamaz. Evet arkadaşlar, Hello Neighbor herkesle oyun oynamaz. Videoyu beğenmeyi ve Hello Neighbor'ı daha çok gelsin istiyorsanız abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi bakın ben gidiyorum. Tabii ki de bildirim zillerini açarsak ne olur? Bildirim zilini açarsak ilk beğeniyi siz atabilirsiniz. Evet, bildirim zilini açınca video yüklenince size haber gelir ve hemen siz ilk beğeniyi atabilirsiniz. Vay, bu gerçekten çok iyi bir özellikmiş. Evet arkadaşlar, bildirim zilini açmayı sakın unutmayın. Şimdi biz buradan yukarı çıkacağız. Şöyle zıpladım, çekiyorum kendimi. Hadi bakalım, hop zıpladım ben de. Ben de çektim kendimi. Hop buradan da zıpladım. Çok güzel, çok güzel. Harika gidiyoruz gerçekten şu an arkadaşlar. Baksanıza nereye kadar geldik. Hop çıkıyorum. Çıktım çıktım çıktım. Ah işte geldim. Evet, şimdi şuradan karşıya geçeceğiz. Ama çok dikkatli olman lazım. Hello Neighbor, ne yaptın? Beni bıraktın burada. Olamaz. Olamaz ya. Beni bıraktın Hello Neighbor. <laughs> Gerçekten çok eğlenceliydi. Bak ben nereye geldim, sen yoksun. Ama ben oradan nasıl geçeceğim? Şöyle kendimi çekeyim arkadaşlar. Şöyle gidiyorum. Hello Neighbor, beni bekle. Bekliyorum, hadi gel. Hop hop işte geldim. Nasıl? Çok iyi, aferin sana. Çok iyi becerdin. Süpersin gerçekten. Tamam, şimdi buradan karşıya geç bakalım, geçebiliyor musun? Böyle mi? Hop. Evet geldim işte. Vay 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 vay. Gerçekten çok iyisin ha. Bakayım ben gelebileceğim mi? Ben de geldim. Of süper süper süper, harika gidiyoruz. Neredesin Hello Neighbor? Galiba ben suya düştüm, geliyorum. <laughs> Ay gerçekten çok komiksin ya. Şimdi şuradan geçelim arkadaşlar. Nasıl geçeceğiz buradan? Şuradan hop. Ay olamaz. Ya olamaz Hello Neighbor. Ben de suya geldim dostum ya. Gel bakalım, gel gel gel. Buradan çıkmanın bir yolunu bulmalıyız. Burası gerçekten çok eğlenceli oldu. <laughs>